Şimdi bir son dakika gelişmesiyle devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla resmi gazete yayınlandı. Tam ekranda şu anda ekrana geliyor. Dışişleri Bakan Yardımcılıklarına atama gerçekleşti. Ayşe Berris Ekinci, Nuh Yılmaz ve Burhanettin Duran Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak atandı. Resmi gazete tasarruf tedbirleriyle ilgili de resmi gazetede e, genelgenin detayları resmi gazetede yayınlandı. Onu da belirtelim ve önemli bir diğer konu da yirmi sekiz Şubat sanıklarına af. Bu resmi gazetede yer alan üç önemli başlık Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla az önce dakikalar öncesinde e, resmi gazetede yayınlandı. yirmi sekiz Şubat'taki beş sanık hakkında af çıkarıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla bir kez daha söyleyelim, Dışişleri Bakanlığı'na yardımcılığına da üç yeni isim atanmış oldu. E, tabii yirmi sekiz Şubat'taki sanıklardan da bahsetmek gerekirse beş isim: e, Çetin Doğan, Çevik Bir, Erol Özkasnak, Fevzi Türker'in cezaları affedilmiş oldu diyelim.